Ne kadar güzel günler yaşadık ya. Ne kadar güzel günler yaşadık ya. Değil mi Yeşil? Evet ya. Baya güzel günler yaşadık. Baya da güzel maceralar. Evet. Bence de güzel maceralar yaşadık. Yam yam. Güzel yemekler varmış orada. Şimdi geliyorum lan. Alayım ben şu. Yukarıda güzel güzel yemekler var. Lan deniz canavarı var orada. Aa! Ham. Ham. Yam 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 yam. Lan gitti kardeşimiz. Harbiden gitti kardeşimiz ya. Ne kadar güzel lan bu, ne kadar yam yam. Yam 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 yam. Çok güzeldi vallahi vallahi. Vallahi vallahi. Lan parçalarını koparmış bak. Oha oha oha. Bu yaratık bayağı güçlü. Arabamdaça olacağım şimdi. Dur bir dakika, bana bir follow atsana. Atayım sana bir follow. Allah. Arabamdaça. Seviyorum çift kalem açça. Kimseden göremedi. Fayda fa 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 fa. Ne oluyor lan? Lan içeride orada deniz canavarı mı var? Var tabii oğlum. Ne sandın lan? Denizler teknoloji geliştirdi. Allah gidiyoruz. Vallahi yiyeceğim seni. Oğlum neredesin lan? Çok uzaktayım. Çok uzakta lan bu. Neyse yine de yakalarım. Lan araba batıyor. Vallahi canavar da geliyor bana. Araba battı, canavar geliyor bana. Ya canavar bey, biraz bekler misiniz lütfen? Ben bekleyemem kardeşim. Canavar bey biraz, biraz beklerim. Aa! Vallahi güzeldi ha. O fena gitti. Arabada yürü git. Tamam. Güzeldi vallahi. Piu, aa, düşüyorum lan. Oh, oh, oh. Ben gidip bir daha geliyorum. Aa, piu, ben geldim. Dur ölümsüzlük iksirimi yapayım ben. Ya da elime bomba alayım. Ne? Ölümsüzlük iksiri alınca kötü oluyor be. Tadı kaçıyor. Heh, şu bombayı da alayım. Ha. Geliyorum lan. Geliyorum. Allah.
Kızım bak başını ağrır, yapma.
Şöyle uçayım.
Hadi kızım,
Bu tekrar mı gelmişler? Gelsin gelsin. Evet, tekrar geldim. Seni öldürmeye geldim. Al sana bomba. He, bomba mı? Ne kadar güzel bir bomba. Tamam. Yam yam yam. Güzelmiş ha bunun tadı. Ha. Ha? Bu ne oldu ya? Ya güzel ya bunun tadı. Aa, aa. Ah. Bakayım buradan. Dur bakayım, buradan gözüküyor. Gebermiş. Kahramanım. Lan yok oldu. Yok oldum. Neyse, tekrar geldim. Yanlışlıkla bir arıza çıktı. Arıza çıktı. Arıza. Arıza çıktı. Allah! Ben geliyorum lan. O ne lan? Ben canavar üçüm lan. Ah, ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ezeceğim lan seni. Ezeceğim. Ah, totom. Totom kırıldı. Çok ayıp bir kere. Niye totomu kırıyorsun? Başka yerimi kıramaz mısın yani? Kıramam. Totoma geldi. Totoma geldi ayağım ya. Yok, ben seni denize atacağım. Bra, beni tutacak mısın? Evet. Lan belini kırdım yanlışlıkla. Özür dilerim. Hadi bay bay sana. Aa, ben de yok oldum. Aa, uçuyorum. Neyse, ben bir daha geliyorum. Aa, ne olur lan? Aa, oh oh oh. Aa, ben burada saklanırım. Canavarlar buraya kılamaz. Ha ha ha. Oh. Ya nerede ya bu, Allah aşkına gidem. Nerede ya? Bu ses geldi ama neyse, ben gideyim. Keriz. Keriz. Tam bir keriz ha bu. Tam bir keriz. Benden asla kurtulamazsınız. Kendimi yenileyeceğim. Yuva.
Kendimi yeniledim de geldim. Bu sefer benden kurtulayamayacaksın. Kurtulayamayacaksın oğlum. Mikrofonumu da 200 yaptım. Artık sesim daha yüksek çıkıyor değil mi? Ya burada melon var mı ya? Ana bu tekrar gelmiş. Aa, ham. Aa. Ben de uçtum. Ben biraz uyuyacağım. Ya yine bu geldi. Yine kardeşimizi yedi. Vallahi billahi. Abi beni ezme lütfen. Ah. Ah. Azma bana. Ah. Abi ne yaptın bana? Ah. Kardeş. Ya bu hep böyle ölüp ölüp duracak mı ya? Bir ölümsüzlük iksiri yapsın artık. Aa, piu. Bu sefer ölümsüzlük iksiri yapacağım. Hepsinin ağzını burnunu kıracağım. Ah, alnıma geldi. Burnuma geliyordu. Salak mısın ya? Allah Allah. Sana harbiden burnuma geliyordu. Ay. Oh. Hadi bay bay. Aa. Şimdi onların ağzını burnunu kıracağım. Günlerini görsünler. Ay ay ay, ne kadar güzel bugün. İlk öncesinden başlayacağım. Bundan başlayacağım. Geliyorum lan oraya. Ne mi? <coughs> Vallahi havada yükseliyorum he. Aa! <coughs> Lan geliyorum lan. Olsun. Aa. Adamı yok ettin. Ben sihirbazım. Fokus fokus, ben diğer tarafa geçeyim. Piu. Ananı. O öyle bir uçtu. Oh, çok fena yapıştım. Abi bana ne oldu ama? Of ya. Düzeleyim ben. Hop. Ayakta duramıyorum ben. Tamam. La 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 la. Uy, uçuyorum. Hop. Oh. Ne kadar güzel bakın. Oh. Suya dalıp şunun ağzını burnunu kıracağım.
Oh, oh geberiyoruz. Al sana, al sana. Oh, oh, oh. Oh. Çok fena geberdi. Adamı kaç parçaya böldüm lan. Adamı kaç parçaya bölerler böyle. Bölerler böyle lan. Adam ol adam. Uyurken dövdüm adamı. Ah. Uy. Adamı uyurken uyandırdım. Ağzını burnunu kırdım valla. Nasıl, iyi mi? Hiç iyi değil. Kaç parçaya bölündü bir bilsen. 100 milyon parçaya mı? Biraz ona benzer. Neyse hayırlısı, ağzımı düzelteyim ben şöyle. Dur ya, şurada özel bir köprü var. Oraya gideceğim. Oradan geçersem çok şanslı olurmuşum. Adının nenin oh. Uy. Oh, oh. Ay bu köprü işte. Oo, köprü de rahatmış ha. Şurada durayım. Ya da şurada oturayım ben. Hop. Aa. Keriz ya bu keriz. Ya burası orada ölüm köprüsü diye yazıyor. Ya da yazmayı unutmuşum ya, neyse. Aa, ne oluyor? Hemen kapatan çıkabilir. Aa! Aç lan burayı. Aha, açalım. Ay değişik. Ya çıktı manyak. Neyse. Ben kalkamıyorum ayağa. Ay. Ben bu köprüyü sevmedim ya. Ben gidiyorum Allah aşkına. Bir de şanslı köprüymüş. Neyse ben kendime bir follow atayım, oraya uçayım hemen. Ay ay. Ne yapıyorsun lan yeşil? İyiyim lan, sen ne yapıyorsun? Oh. Hadi gelin biz başka bir yere gidek ya. Harbiden başka bir yere gidek. Biz başka bir yere giderken. Ah ha ha ha. Başka bir yere geldik ya. Şuna bir tekme atayım da aşağı düşsün. Burayı ben biliyorum. Aa, ne tekme atıyorsun lan? Lan dur, follow atamadım. Allah, uçuyorum. Aa! Allah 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 Allah, oh, fena kafam acıdı. Şimdi ben ona göstereceğim. Şimdi ben sana gösteririm lan. Geliyorum lan oraya.
Ice, ice, I know my die. You know, better, better, better. Ice, ice. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Allah. Ben geldim lan. Lan ben senin ta. Geliyorum lan. Allah. Oh, ne vuruyorsun lan? Şaka yaptık alt tarafı. Ya ölümsüzlük iksirim olmasaydı o zaman ne olacaktı? Çünkü bir daha ölersem bir daha doğamayacağım. Çünkü bu benim son hakkım. Benim yerime başka birisini bulursunuz o zaman. Tamam mı lan? Ha tamam, hadi başka birisini buluruz. Neyse. Neyse. Hı? Şurada bir şey mi var ya? Gideyim ben şuraya. Allah Allah, ne var orada ya? Bu arada yeşil nereye gitti? Yeşil mi nereye gitti? Hı? Yeşil nereye gitti ya? Ben görüyorum. Şu an yeşil arkamda değil mi? Değil. Yeşil neredesin lan? Neredesin yeşil? Gelir misin lütfen?